Merhaba arkadaşlar. Bir cuma gününden, ay bugün cuma değil çarşamba. Bir çarşamba günden hepinize selamlar. Bugün tekrardan A G S çalışmaya başlıyoruz. Ya zaten devam ediyordum. Video atalı iki üç hafta oldu sanırım. Araya yılbaşı tatili ve benzeri girdiğinden kaynaklı. Yani devam ediyordum. Sadece videomuzun devamını atıyoruz. Ben bayağı ilerledim. Yani bayağı değil. Yavaş ilerliyorum aslında bakarsanız. Ama ilerledim sonuç olarak. Çünkü çok çalışmadım aralarda. Biraz az çalışmış olabilirim. Artık daha sıkı tutma zamanımız geldi. Ee, anayasa konusundaydım. Onu bitirdim. Bu video çekmediğim dönemde. O tamamen bitti. Notları da burada. Ondan sonra eğitim, e, eğitimin psikolojik temellerine geçtim. E, ondan da dokuzuncu videodayım. Yani şu şekilde notlar çıkarıyorum. Arkalarına. dokuzuncu videodayım dediğim gibi. Ee, geçen seneden kalan testlerimden testler çözüyorum. Şu an böyle. Ee, kaynak araştırıyorum. Ama e, ne alsam ne almasam karar veremedim. O yüzden de e, yorumlara önerdiğiniz kaynaklardan, çok memnun kaldıklarınızdan bana birkaç örnek verebilirseniz çok sevinirim. Çünkü ben çok kararsızım. Birkaç tane favoriledim. Favorilerimde duruyor. Hani belki siz de onlardan kullanmışsınızdır ya da kullanıyorsunuzdur. Ee, bilgi alışverişi yapalım bu konuda. Daha sağlıklı olur tabii ki de. Ee, onun haricinde klasik yine bu videoda şey yapacağız. Ee, biraz sohbet böyle. Türkçe ve matematik çalışmadım. Matematik benim için çok zor bir şey. Bölümde görmediğim için yani. Ben düşünün yeni öğreniyormuşum gibi. <laughs> Yani gerçekten yeni öğreniyorum bu arada. Evet. Gel gelelim dersimize geçiyoruz o zaman. Türkçe çözelim.